28-29 Kasım Isparta ve Antalya'da bir etkinliği daha geride bıraktık. Herkesin aklında aynı soru vardı. Ürünün yoksa, sermayen yoksa e-ticaret nasıl yapılır? Magazanolsun olarak bu soruya sahnede yanıt verdik. Stoksuz, risksiz ve masrafsız e-ticaret modelimizi anlattık. Ürün veya şirket sahibi olmadan dijital kanalları kullanarak nasıl kazanç elde edilebileceğini paylaştık. Katılımcılar sadece dinlemedi. Sorular sordu, notlar aldı, kendi e-ticaret yolculuklarını başlatmak için ilk adımı attı. Isparta ve Antalya etkinliği sona erdi, şimdi sırada Eskişehir var. Eğer sen de ekonomik özgürlüğünü geri kazanmak, kendi işini dijital dünyada kurmak istiyorsan, bu buluşmayı kaçırma. Eskişehir etkinliğiyle ilgili detaylar için bizi takip etmeyi unutma. Magazanolsun. Kolay, ekonomik ve risksiz e-ticaret.